Kıymetli dostlar, 2 Mayıs Cuma günü saat 15.30'da ABD tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Bu veriden sonra dolarda artış, onsta yeni bir düşüş daha bekliyorum. Tabii şu anda ikinci bir şey söyleyecek olursam bu da şudur. Şu anda Fed faiz kararını indirecek, Fed faizi indirecek diye fiyatlıyor aslında piyasalar. Fakat benim düşüncem Fed faizi sabit tutacak. Bundan dolayı da dolara haftaki Fed toplantısından sonra yeni bir kuvvet daha gelebilir ve ons da yeni bir çakılma daha yaşayabilir. Tekrar yeniliyorum hedefleri. Ons 2900, dolar 41 kısa sürede gerçekleşebilecek uygun bir hedef. Genelde en çok döviz, altın ve gümüş cephesinde en çok artan altındır. Sonra gümüş, sonra dövizler gelir. Dolar başta olmak üzere. Ama bakın mesela gümüşte de çok kötü bir düşüş var şu anda. Gümüşü göstermek istiyorum. Mesela gümüş serbest piyasada 39 TL'ye dayandı. 2,5, %2,5 değerinde değer kaybı var gümüşte. Evet kıymetli dostlar. Evet. Gümüşte de çok kötü değer kaybı var. Bir tek Bitcoin bayağı bir artıya geçmiş durumda şu anda kıymetli dostlar. Onun dışında benim yine tavsiyem dolarda kalın. Henüz altın almak için de erken. Lütfen biraz daha sabredin. Teşekkür ederim. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Burada yer alan ve hiçbir şekilde yönlendirici nitelikte olmayan içerik, yorum ve tavsiyeler ise genel niteliktedir. Bu tavsiyeler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentinize uygun sonuçlar doğurmayabilir.